Kayıtta mıyız? Tamam. Merhaba arkadaşlar. Bugün yine geldim. Yine geldim. FIFA ile geldim. Topa fenaca vurmaya geldik. Evet. Günlük girişe girelim. Ha. Niye alamıyoruz bunu? Neyse. Evet. Şimdiden yirmi yedi dakika olmuş. Ee, bu arada bakalım. Takımda bir değişiklik gördünüz mü? Şurada bir tane karakter yeni koydum. Burada da yeni bir tane yeni karakterimiz var. Arkadaşlar, ya da soru sormayacağım ama izleyenlere, abone olanlara soruyorum. Siz benim takımımdaki en çok kimi seviyorsunuz? Kaleci olan Radu'yu mu, Pulisic mı, Warner'ı mı, Kimmich mi, ya yani diğer ismini söyleyemediklerim mi? Hangisi? Benimki şu ana kadar Kimmich. Güzel. Biri evet, yok. Yanlış yere girdik. Yanlış bir yere girdik. Heh. Kupaları yükselttik. Evet. Liverpool versus Real Madrid. Neyse, en azından Real Madrid'in tam kadrosu değildir. Değil mi? Neyse. Evet. Ana. Oha. Haaland mı? Orada Haaland'ı gördüm ben sanki. <laughs> Bir de birini daha görmüştüm ama. Aha. Vallahi Haaland. Foden. Ne yaptı lan adam? Pas. Tamam. Pas. Dedi. Şut. Şut. Anana. Dur. Gel. Ah. Dur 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 dur. Yolla. Yolla topu. Pas. Pas pas. Pas pas. Gel. Senin ben yapacağım. Dur. Hop. Pas. E, kaleciye pas. Güzel. Kaleciye mi koşuyorsun hala? Gördünüz mü? Az önce adama kaleciye doğru koştu. Hop. Pas pas. Hay Allah.
Uf. Dur dur. Değiştir. Tamam. Değiştir. Tamam. Pas. Pas. Dur. Pas. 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 Yine pas. Tamam, güzel birine pas verdin. O harika birine pas verdin değil kim ya? Harika birine pas verdin derken olmaz ya. Dur. Pas. Of tamam. Ah. Dur dur. Bu oyun niye her gün beni strese sokuyor ya? Al yeni rock. <laughs> İyi ki adam. E, onda, e, ondan çıktı. Tut kaleci, tut kaleci. Ha tamam lan. Bana kaleci tut diyor. Ana! Oha lan. Abi sıfır sıfır bitmesin ya. Ha, santrana benden. Tamam. Eğer bir pasım bile bozulursa oyunda nane yeriz. Harika, nane yedik. Nane yedik. Adam gökkuşağı mı yaptı lan? Hop. Ben de ben de. Pas. Pas. Güzel. Yanlış kişi. Yanlış kişi. Tamam. Hadi koş. Koş. Koş yavrum. Koş aslanım. Şut. Hayır, ben seni yapacağım. Ben böyle ya ne diyeceğimi şaşırdım. Ya vursana. Bir de sana adamım diyor ana. Adam kopyasını çıkarmış. Şut. Lan. En gıcık olduğum şey bu ya. Tam gole yaklaşarken ya. Gole yaklaşarken bu oluyor. Harika.
Pas. Orada adam mı var lan? Hadi. Hadi vur. Tamam. Ha, pas pas pas. Hadi. Ya yemin ediyorum adam kopyasını çıkarmış. Veya kayıp izi de olabilir, bilmiyorum. Ha. Hayır. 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 Rado tut. Tutmasa mıydı lan acaba? E benimkiler de değil. Ha. Rakibimmiş ya. Benim beyin gitti bugün. Nerede? Pas. Pas. Tamam. Pas. Güzel. Ben böyle pası, o pası öpeyim ya. <laughs> Ha, ana. Ya. Hadi sene. Hayır. Hayır Rado. Oy. Muslera mısın, Rado musun belli değil ha. Neyse. Pas. Pas. Yan. Ana. Nerede bitti lan? Gol yok. Bilmiyorduk ya. Ya bir şey diyeceğim. Niye bana az kupa gelirken karşı takımdaki adama çok kupa geliyor? Neyse bir maç daha atalım ya. Kaçıncı sıradaymış? <clears throat> Boş ver ya, sıralar önemli mi ki? Şuna bak, adamların milyon kupası var, bizim daha binlerde. <sighs> Allah'ım sabır. Muhammed. Muham Mu Mu Muhammed olmasın o? Neyse. Bir dakika lan. Yok be. O değildir değil mi? Neyse. Rakibinin bağı koptu. Hadi dakika bir gol gel. Be, bu ne lan? Abi karşı takımdaki karşı takımdaki karşı takım karşı takımdaki karşı takımdaki kadroya bak, bir de benim kadroya bak. Allah'ım ya sabır ya selamet. Şuna bak ya.
Hayır. Dakika bir gol olmasın. Hayır hayır. Tut. Şuna bak. Bir şeye benzettim hareketini ya. Ama neyse. Pas. Ana. Yani. Hayır. Pas. Tamam. Pas attım. Yine pas atıyor. Pas atamadım. Pas atıyorum. Tamam güzel. Pas. O ne biçim pas? Ya bu video benim en kötü videom olabilir. O yüzden lütfen kızmayın. Hayır. Hayır hayır. Tut. Hayır. Oo. Oo. Allah'ım. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi. Ana. Üçlü kombolu pas. Bravo bana. Hayır hayır hayır. Ana. Kayma dedik. Lan değiştirme dedik. Ya ben tuşları tuşları Ya bugün benim en kopuk dilli günüm ha. Tuşları karıştırdım ha. Hatırladım. Hı. Yapacağımız. Ana mantıklı adam. Mantıklı birine pas verdi. Pas. Tamam. Ana. Pas, pas, pas. Kim o? Werner. Ay pas ver. Kimmich. Hadi ya. Hadi be. Tamam pas. Senin gibi ben pas tüküreyim. Dur. Pas. Lan. Dur. Ben dur. Ver lan şu topu. Bende. Top işi bende. Oh. Eğer maç bitti derseydi ben şurada kalp krizi geçirirdim. Yani belki veya sinir krizi de olabilir. Bilmiyorum. İkisinden biri işte, ne yapalım. Hop. Hayda. Ya bir doğru düzgün pasta veremedik. Dur dur. Dur. Pas. Güzel. Pas. Güzel. Pas. Güzel. Pas. Güzel. Pas. Güzel. Pas. Güzel. Pas. Güzel şut. Çöp gibi.
Hadi. Hadi şut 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 şut. Hayır hayır. Şut! Hayır! Allah kahretsin. Hadi. Ya dur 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 dur. Dur. Abi bu en kötü videom, en kötü videom. Ya da en iyi videom da olabilir. Hayır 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 sakın. En kötü videom. En kötü videom. Ha bak tam o kaydığım anda en güzel videom da olabilir bilmiyorum dedim. Nazar değdirdik çocuğa ya. Pas. Abi ben şimdi şut atsam da gol olsa da sayılmayacak ki, dakika bitecek veya faul olacak. Ne oluyor lan? Hay Allah sizin. Abi at şunu, zaten süre boş boş uzuyor. Allah'ım. Kime düş? Pas. Pas. Hadi çok az kaldı. Çok az kaldı. Şut. Hayır. Tamam. Tamam tamam tamam. Pas. Kime pas veriyor? Şut. Allah senin. Allah. Abi Real Madrid'le maçım daha iyiydi bence. Abi dakika bitiyor ya. Lan yuh. Ya. Dur. Dur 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 dur. Ben bu videoyu kapatıyorum. Yoksa ben Aa yeni tuş gelmiş. Neyse bay bay.